Arkadaşlar merhaba. Bugün size kol çantası yapımını anlatacağım. Çantamızın boyu kırk yedi santim, eni kırk santim. Sapının boyu kırk santim, eni dört santim. Çantamızı dikmeye başlıyoruz. Önce yanlarından birer santim girerek çantamızın üç kenarını dikiyoruz. Arkadaşlar şimdi çantamızı diktim. Çeviriyorum. Uçlarını güzel çıkarırsak çantamız daha güzel görünür. Bu şekilde çantamızı çevirdim. Şimdi ağız kısmını katlıyorum. Şu şekilde temiz bir dikiş yapacağım. Bu şekilde burayı katlıyoruz çantamızın ağzını. Evet arkadaşlar, şimdi çantamızın sapını hazırlıyorum. İnce bir şekilde kenarlarını dikiyorum. Şimdi bu sapın içine burasını biraz katlıyoruz. Dikeceğimiz için kötü bir. Şimdi burayı çantanın şurasını bir içine katlıyorum. Burayı çantaya dikeceğim için temiz görünsün diye içine biraz kıvırıyoruz şurasını.
Sonra burayı dikiyorum. İnce bir şekilde çıma çekiyorum. Sapımızın kenarlarını böyle ince bir şekilde dikiş gidiyorum. Daha güzel görünsün diye. Arkadaşlar şimdi çantamızın sapını yapacağım. Şöyle on santimden işaret alıyorum içine. on santimde buradan işaret alıyorum içine. Şimdi çantamızın sapını alıyorum. Şu şekilde işaret bu tarafta kalıyor. Şu şekilde ayarlıyorum. Bir kare şeklinde. Şuradan başlıyorum. Diğer dikişin üstünden dikmeye. Bir kare oluşturdum. Şimdi bir de zarf şekli vermek için şöyle bir üçgen, bir şöyle buradan, bir de bu karenin bu başından dikiş atıyorum. Böyle. Sonra şu şekil çantamızı düzeltiyoruz. Sapını yamuk olmasın. Bunu da aynı bu şekilde buraya yerleştiriyorum. Bunu da ortalarına dikiyorum.
Evet arkadaşlar, çantamız bitti bu şekilde. Buna bir de biz baskı basacağız. Bitince onu da ekleyeceğim.